Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Depth First Search yani öncelikli derin arama algoritmasının nasıl yazıldığına bakacağız. Öncelikle derinlemesine gitmesi için bir grafın yığıt kullanmamız gerekmektedir. Hemen şurada bir yığıt oluşturalım. Hızlı bir şekilde hatırlayacak olursak yığıtı, bir tane yığıt dizimizin olması lazım. Dizi şeklinde bir yığıt tanımlayalım. Yığıtın maksimum elemanı 10 olsun diyelim mesela. Daha sonra bir de yığıt işaretçisi oluşturmamız gerekiyor. New yığıt buraya int yazmamız lazım. İşaretçi oluşturmamız gerekiyor. Bu da eksi 1'den başlasın diye bu şekilde belirtebilirim. Şimdi yığıtın temel olarak iki tane fonksiyonu vardı. Bir tanesi pop fonksiyonu. Pop fonksiyonu bir tane en üstteki değeri döndürecek bana. Dolayısıyla integer tipinde olması lazım. Bir parametre almıyor çünkü yığıtın en üstündeki işaretçinin gösterdiği yerdeki elemanı bize geri döndürecek. Hemen geliyorum buraya. Burada bir kontrol yapmam gerekiyor. Kontrolüm ne olması lazım? Yığıtın boş mu dolu mu onu kontrol etmesi lazım. Yığıtın dolu ya da boş olduğunu nasıl kontrol ediyoruz? İşaretçi büyük eşit 0 mı diye. Yani 0 veya 0'dan büyükse, yani eksi 1 değilse gördüğünüz üzere yığıt şu anda dolu anlamında ve doluysa da return deyip yığıtın işaretçisini geri döndürüyoruz. Geri döndürdükten sonra da işaretçiyi bir azaltıyoruz. Yani sağına iki tane eksi işareti koymak şu işlem yapıldıktan sonra işaretçiyi bir azalt demek. Yani yığıt işaretçisini gönderiyoruz. Atıyorum şu anda 5 şeyde. Gönderdikten sonra yığıt işaretçisi bir sonraki adımda 4 oluyor. Şu satıra geldikten sonra 4 olarak devam ediyor. Hemen else işlemini yapalım. Yani bir return değeri döndürmesi lazım. Bir de ekranda uyarı mesajı yazdırsın. Yığıt boş diye. Yani bir pop işlemi gerçekleştiremez diye. Return'de eksi 1 desin. Mesela yığıta eksi 1 elemanını ekleyeceğimizi düşünmeyelim. Ya da integer'ın minimum değeri olsun. Biz eksi 1 olarak varsayalım. Eksi 1'i kullanmayacağımızı varsayalım. Bu şekilde kodlamayı gerçekleştirelim. Bir de push fonksiyonu var yığıtlarda hatırlayacağınız üzere. Bu push fonksiyonu yığıtımıza veri ekleyecek ve sonuçta bir değer döndürmeyecek. Dolayısıyla void tipinde olacak. Bir tane eleman alalım hemen.
Yapmamız gereken burada da bir kontrol var. O kontrol ne olması lazım? Yığıtım dolu mu diye bir kontrol gerçekleştireceğim. İşaretçim küçük 10'sa, yani 10'dan daha küçükse, 9'daysa en son da değil, 9'dan küçükse, yani 8 ise yapmam lazım. Şöyle yapmam lazım. Yığıtın işaretçisini bir artıracağım. Buna da elemanı atayacağım. Baktığım zaman yığıt dizisinde işaretçiyi önce bir artırdık. Daha demin bakın eksi eksi sağındaydı. Bu işlemi yaptıktan sonra azalt anlamına geliyordu. Solunda olunca da önce işaretçiyi artır, sonra işlemi yap anlamına geliyor. Yani yığıt artı artı işaretçi dediğimizde son elemana yeni gelen elemanı ekleyecek. Son işaretçinin olduğu yeri bir artırarak oraya ekleyecek. İşaretçimiz mesela 8 ise buraya girecek. 1 artırdı 9 oldu. 9.ya da elemanı ekledi. Değilse diyeceğiz. Hemen bir uyarı mesajı gösterelim ekranda. Sout yığıt dolu desin. Burada return değeri olmadığı için bir şey göndermemize gerek yok. Şimdi yığıtın boş olup olmadığını benim bulmam gerekiyor. Kullanmam gerekecek. Hemen bir boş mu diye fonksiyon oluşturayım ben buraya. Tipi de boolean olsun. Boş mu olsun. Yapmam gereken ne? İşaretçiyi kontrol edeceğim burada. If diyeceğim. İşaretçi büyük eşit 0 ya da farklı şekillerde de kontrol gerçekleştirebilirsiniz burada. Eğer böyleyse return false diyeceğim. Yani dolu, boş değil. Else ise return true deyip işaretçinin sıfırdan büyük olup olmama durumuna göre boş ya da dolu olduğunu döndüren fonksiyonu yazmış olduk. Burada tek satır olduğu için dikkat ederseniz parantez kullanmadık. Kullanabilirdiniz. Bu bir şeyi değiştirmezdi. Şimdi hemen bir yığıtımı test etmek isteyeyim ben. Yığıtımı test etmek için de listele diye bir metot oluşturayım. Şöyle hemen void listele diyeyim. Yığıttaki elemanları göstersin bana. Bunu hemen bir for döngüsüyle sıfırdan başlayıp yığıtın işaretçisine kadar gidecek. İşaretçi diyelim. Birer tane artıracak. İşaretçiye eşit de olacak burada. Çünkü işaretçi son elemanın bulunduğu yeri tutuyor şu anda. Hemen ekrana system out println deyip yığıtın i'inci elemanı artı boşluk diyeceğim. Ln'in alt satıra geçmesini engelleyeceğim ln'i silerek. Bu şekilde listeleme işlemini gerçekleştireceğim. Şimdi hemen bir PSVM ile hemen test edelim bunları. Bir tane yığıt nesnesi oluşturayım ben buraya. Ardından y'den bir tane pop diye boş yığıttan pop işlemini gerçekleştirmeye çalışayım. Burada yığıt boş deyip hata vermesini bekliyorum. Push deyip 5'i ekleyeyim. Push deyip bir eleman daha ekleyeyim. 10 ekleyeyim. Ardından y'yi bir listeleyeyim. Ondan sonra şöyle bir şey yapayım. Sout diyeyim. Şu araya bir çizgi çekeyim. Şöyle yazayım olmazsa. Başında 3 tane tire olsun. Y'nin pop'ını, yani y'den çektiğim yığıtın en üstteki elemanını ekranda göstereyim çekip. Ondan sonra tekrar listele metodunu çağırayım. Burada ne bekliyorum ben? İlk başta yığıt boş deyip bir uyarı verecek. Sonra 5'i ekleyecek, 10'u ekleyecek. Listele dediğimde ekranda 5, 10 gözükecek. Ardından y.pop diyor. Pop'ı yaptığımız zaman en üstteki en son eklediğimiz elemanı, yani 10'u çekip bana gösterecek. En son listele dediğimde de yığıtta sadece 5 kaldığı için 5'i gösterecek. Onu göstermeyecek. Hemen bir çalıştıralım, test edelim. Dediğimiz gibi ilk başta yığıt boş dedi. Sonra 5 10'u yazdırdı. Sonra tire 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 10, yani şuradaki pop işlemini gerçekleştirdik. En sonunda boş bir elemanlı yığıtımız olduğu için bir elemanı yazdırdı ve bitirdi. Yığıtımızı doğru bir şekilde yazdık. Hemen şimdi o zaman Depth First Search algoritmasını gerçekleştirebiliriz. Oraya gidelim. Şuradaki yorum satırlarını siliyorum. Burada ben komşuluk matrisiyle grafları tutmak istiyorum. Dolayısıyla bir tane komşuluk matrisine ihtiyacım var. Komşuluk diyeyim ben bunun ismine. Eşittir new int deyip 5'e 5'lik bir komşuluk matrisim olsun. Benim grafım 5'e 5'lik bir graf olsun. Onun için şu şekilde yazıyoruz. Hemen ardından int ziyaret diye bir dizi oluşturayım. Ziyaret dediğimde bu düğümlerin, yani 0'dan 5'e kadar olan düğümler var burada yukarıda komşuluk matrisinde. Bunlardan hangilerinin ziyaret edilip hangisinin edilmediğini tutacak olsun. Dolayısıyla tek boyutlu olacak. Mesela 0. düğüme gidilmiş ya da 5. düğüme gidilmişse onlar 1, geri kalanlar 0 şeklinde. Hemen new int deyip yine 6 elemanlı, yani maksimum indisi 5 olacak şekilde bir ziyaret dizisi oluşturuyorum. Bir de yığıttan yararlanacağım için daha demin oluşturmuş olduğum yığıtı nesnesini burada oluşturuyorum. PSVM'yi şu anda silelim. Onu sonradan oluştururuz. Şimdi bir yapılandırıcı metotla hemen şey yapalım. DFS projeydi bizim sınıfımızın ismi. Dolayısıyla öyle kalsın. Bir tane yapılandırıcı oluşturuyorum. Burada hemen komşuluk matrislerimin değerini atasın. Komşuluk 0'a 1 eşittir 1 desin. Şöyle A'dan B'ye giden değeri aslında gösteriyor bu. Hemen altına gideyim. Komşuluk 0'dan 2'ye desin. Bu da A'dan C'ye giden, yani 0 dediğimiz A, 1 dediğimiz B, 2 dediğimiz C, 3 dediğimiz D, sonra C'den E'ye gidecek bir değerimiz var. C'den E'ye gidecekse 2'den 4'e gidecek. Yani C'den E'ye gideni burada da yazmış olduk. D'den F'ye giden bir tane var. D'den F'ye giden var. Ondan sonra D'den F'ye gideni yazmışız. Bir de E'den C'ye giden var sanırım. F'den C'ye giden. Burada komşuluk matrisimizi oluşturduk. Şimdi benim burada bir tane fonksiyona ihtiyacım var. Komşuları bulma fonksiyonu. Onu daha sonra yazalım isterseniz. Hemen Depth First Search'ün nasıl çalıştığına dair olan kodu yazalım hemen şurada. DFS gez diyeyim mesela ismine. Burada bir başlangıç düğümü vereyim ben buna. Int düğüm diyeyim. Hangi düğümden başlayacağımızı veriyoruz buraya. Ondan sonra kendisi düğümleri otomatik olarak geziyor. Hemen bir gezici değişkenimi oluşturayım. V diyeyim eşittir düğüm olsun ilk başta. Ardından bu düğümü ekranda yazdırayım. Bu düğümü ekranda yazdırdıktan sonra bu düğüme gidilmiş olarak varsayacağız. Çünkü ziyaret etmişiz bunu. Ziyaret V eşittir 1 diyeceğiz artık. Şurada biz bunları oluşturduk. O new int dediğimiz zaman varsayılan değeri olarak integer için 0 değerlerini atadı. Yani ziyaret 0 eşittir 0, ziyaret 1 eşittir 1, 0, ziyaret 2 eşittir 0, ziyaret 3 eşittir 0 derken bütün elemanları 0 olan bir dizi tanımlamış olduk. Dolayısıyla burada 1 yaptığımız zaman bu ziyaret edilmiş, diğerleri 0 kalmış şeklinde olacak. Hemen buraya geliyorum, şartımı koşuyorum. Algoritmadan hatırlayacak olursanız Burada bir komşu bulma fonksiyonu çağırmam lazım. Komşu bulu yazayım. Daha sonradan tanımlayacağım ben bunu. V'nin komşusunu bulacak. Eğer bu bana bir değer döndürecekse, yani eksi 1 olmayacak veya yığıtım boş olmayacak. Yığıtım boş mu false olacak şeklinde. Hatırlarsanız 3 tane kuralımız vardı. Birincisi yığıtın komşunun olup olmadığına bakıyorduk. Komşu yoksa bulamadıysak yığıtla eleman var mı diye bakıyoruz. Yığıttaki elemanı çekiyoruz. Yığıttaki elemanın komşularına bakıyoruz bu sefer. Ne zamana kadar? Ta ki yığıttaki elemanlar boş olana kadar. Yani komşu bul ve yığıt boş mu fonksiyonların ikisi de false döndüğü zaman biz işlemimizi bitireceğiz. Dolayısıyla while döngüsünden çıkmış olacak. Hemen buraya geliyorum. Eğer komşu bul ve eşit değil eksi 1 ise, yani komşumuz varsa burada ona göre bir işlem yapacağız. Değilse demek ki y'miz boş değilmiş. Y'de bir eleman varmış. O zaman da y eşit v eşittir y nokta pop deyip tekrardan oradaki düğüme gideceğiz. Yani yığıtın en üstündeki düğüme gitmiş olacağız. Şimdi komşumuz varsa neler yapacağız onlara bakalım. İlk başta o elemanı yığıtımıza ekledik. Yığıtın en üstünde en son gittiğimiz eleman yer almakta. Sonra şöyle v eşittir komşu bul deyip bulduğumuz komşuyu V'ye atıyoruz. Yani V bir sonraki V'ye gitmiş oldu. Komşusuna gitmiş oldu. Gittiği zaman hemen ziyareti de geri bir yapmamız gerekiyor. Yani bu artık V'yi de ziyaret ettik gibisinden. Ondan sonra V'yi de ekranda yazdırıyoruz. Bu şekilde bir algoritma işimizi görecek inşallah. Birazdan çalıştırıp test edeceğiz zaten. Hemen komşu bula bakalım. Komşu bulda ne yapıyoruz? Komşu bulun asıl amacı düğümleri gezecek. Diğer düğümleri. Şuraya hemen gelelim. Bir integer değer döndürmesi gerekiyor. Şurada bakarsanız. Eksi 1 mi diye kontrol etmişiz zaten. Komşu bul diye hemen bir metodumu yazayım ben. Burada bir tane düğüm değeri alıyorum. Hangi düğümün komşularına bakacak onu öğrensin. Hemen bir döngü oluşturuyorum. Matris hatırlarsanız komşuluk matrisine satırlarda mevcut eleman, sütunlarda da gidilecek elemanlar yer alıyordu. Yani ben V'den hangi elemanlara geçiş olduğunu bulmam için V'inci satırın sütunlarını kontrol etmem gerekiyor. Onu da şu şekilde if komşuluk matrisinden V'inci düğümüncü, yani buradan gelen eleman parametrenin bulunduğu satırdaki tüm sütunları kontrol edeceğim. Şu şekilde düğüm i şeklinde yaptığım zaman kontrol etmiş oluyorum. Bunun 0 olmaması lazım. Bu bir kere 6'ya kadar gidecek ama bizim 5 tane şeyimiz olduğu için, düğümümüz olduğu için bunun 0 olmaması lazım. Yani 1 olması lazım. Yani komşuluk olması lazım. Komşuluk ilişkisinin. Ve ikinci bir şartım daha var. Bu şart ise ziyaretin daha önce gerçekleşmemiş olması. Yani ziyaretin i'si bu düğüme, bu i düğümüne daha önceden ziyaret gerçekleşmemiş olması lazım. Ziyaret eşit eşit 0 dediğimde bu iki şartı sağlıyorsa return i diyorum. Burada eğer döngünün hiçbirine girmezse de return eksi 1 deyip şurada return i olmadığı zaman da eksi 1 döndürecek. Yani komşuluk bulunamadığı anlamına gelecek şeklinde yapıyoruz. Şimdi hemen ne yapalım? Bir tane PSVM oluşturalım. Hemen oradan test edelim isterseniz. DFS projeydi benim sınıfımın ismi. X eşittir new DFS proje deyip nesnemi oluşturayım. Ardından x nokta dfz gez dediğim zaman buna da ilk olarak 0. elemanı verdim. Yani A elemanından başlasın dedim. Gezme işlemini gerçekleştir dedim. Çalıştıralım bakalım. 0, 1, 2, 4, 3, 5 yani A, B, C, E, D, F şeklinde soldan başlayarak gerçekleştirdi bunu. Şöyle hemen, yani bu da doğru bir çözüm aslında baktığınız zaman. Hangi komşuya gittiğinizin sırası fark etmiyor. Hani DFS'de, Depth First Search'te. Şunu eğer 5'ten başlatıp büyük eşit 0 dedik, eksi eksi dediğimizde ise ekranda verilen şekilde bir gezme işlemi gerçekleştirecek. Önce A, sonra D, F, C, D ve B şeklinde gezme işlemini gerçekleştirmiş olacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.